Jhon Duran'a ne oldu? Nereye kayboldu? Benfica maçında sakatlanıp oyundan alındığı günden bu yana ortada yok. Sadece yeni başkan Saadettin Saran'la beraber tribünde görülüyor. Bir de aleyhine her gün yeni bir dedikodu çıkıyor. Eski başkan Ali Koç döneminden kalma gelenek devam ediyor. Fenerbahçe cephesinden bir tane doyurucu açıklama gelmiyor. Kaynak, haber merkezi eşittir. Menajeri birkaç gün önce sert çıktı. Fotospor birkaç gün önce Kolombiyalı golcünün menajeri John Herrera'nın şu sözlerini haberleştirdi. Jhon Duran'ın futbol oynamamak için mi koltuk değneği kullandığını ima ediyorsunuz? Aklınıza Barcelona'da küçük bir operasyon geçirmiş olabileceği, doktorun bir süre koltuk değneği kullanmasını tavsiye ettiği bilgisi gelmiyor mu? Sorunu bir türlü çözülemedi, Jhon Duran'ın daha Aston Villa ve Al Nassr'dan kalma belinde bir sorunu var. Belindeki sakatlık olmasına rağmen sahaya sürüldü. Hatta bu sorun yüzünden Kolombiya Milli Takım Teknik Direktörü ile kavga bile ettiği iddia edildi. Jose Mourinho da hem Feyenoord hem de Benfica maçlarında oynattı. Hatta o dönemde idman yapmayı sevmiyor diye açıklama bile yaptı. Menajerinin bahsettiği Barcelona'daki operasyon, bel ve bacağına giden sorunu giderdi. Cihazlar yetersiz olabilir mi? M R I iki kez temiz çıktı şeklinde yapılan haberler ise daha önceki bir iddiayı gündeme getirdi. Fotospor, Eylül ortasında Kolombiyalı oyuncunun sizin cihazlarınız yetersiz diyerek yeni bir doktor görüşü almak için Barcelona'ya gittiği iddiasını haberleştirdi. Gelinen süreçte Jhon Duran'ın sorunu geçici olarak iyileşti. Dünya Kupası'na gitmek istiyor, Kolombiyalı golcü sezon sonunda oynanacak Dünya Kupası'nda forma giymek istiyor. Bu yüzden bir an önce sahaya çıkmak istiyor. Hocası Tedesco da Nice maçından sonra bu isteğinden bahsetti. Alman teknik direktör, Duran'ın, En-Nesyri'nin daha çok sistemine uyacağına inanıyor. Bu yüzden iyileştiğinde Fenerbahçe'nin en uçtaki ismi olacak.